İslam finans ya da ekonomisi bağlamında biraz önce de değindiğimiz gibi bizim şu andaki var olan programları ciddi şekilde gözden geçirmemiz ve burada bilginin oluşturulması kısmına nasıl evrilmelerini sağlayabiliriz kısmına bakmamız lazım. Yani biz aslında İslam bankalarının yapması gerektiği eğitim programlarını kalkıp bunu üniversitelerde master programları altında yapmaya çalışıyoruz. Bu bir e, akademik programın amacı aslında olmamalı. Ha, bunu söylerken reel hayatla ilgisi olmamalı, olmaması gerektiğini söylemiyorum. Yani dersleriniz arasında aynı zamanda İslam bankacılığının nasıl çalıştığını, nasıl operasyonlarını yönettiğini elbette ki koyabiliriz. Ama onun temel olmasıyla ilgili ciddi bir problemimiz var. Ve dolayısıyla o ayrımı yapabilmek için ve özellikle de İslam ekonomisi ve finansının daha bilgisinin oluşmadığı ve ciddi şekilde efor konulması gerektiği noktasından hareket edersek, bizim araştırmaya yönelik programlarımızın olmamasının ileriye yönelik ciddi şekilde etkisini göreceğimizi düşünüyorum. Yani şeyi bir tarafa bırakın, İslam ekonomisindeki bilginin gelişmesini hadi bir tarafa bırakın, o, o tür amaçlarının olmadığını düşünürsek bile e, realist okulun beklentisi olan İslam bankacılığının şu andaki haliyle, şu andaki mantığıyla devam edebilmesi için bile ciddi şekilde araştırmaya dayalı bir yaklaşımın geliştirilmesi gerekiyor. Ve bu bağlamda programların da artık bir tarafta ciddi şekilde araştırmayı öne çıkartan programlar olması gerekiyor. Tabii bunun için de öğretici kadronun da yetişmiş olması gerekiyor. Ve burada ciddi şekilde problem yaşadığımızı düşünüyorum. Yani dünyada birçok, Türkiye gibi dünyanın diğer yerlerinde, Müslüman dünyanın diğer yerlerinde birçok insan hazırlıksız olarak bu programlarda ders vermeye başladılar. Dolayısıyla ciddi bir insan kaynağı tabirini kullanırsam öğretim görevlileri bağlamında ciddi bir eksiklik var aslında. Yetişmemiş eleman eksikliği var. Ve bu, burada da çarpıcı olarak mesela kendisini İslam'la ifade edebilen arkadaşların iktisat fakültelerinde hocayken ne yazık ki bu konulara ilgi gösterip yetişmemeleri, yetiştirmemeleri, hani kendileri tamam bu dersleri verememiş olabilirler ama en azından bir kaygı olarak bu konularda yetişmemiş olmaları, sonra çok hızlı bir şekilde bu programların içinde ders vermeye çalışmaları kaçınılmaz olarak İslam bankacılığını teoritize etme sonucunu getirdi. Ve bu sadece Türkiye'de değil, Müslüman ülkenin hemen her tarafında olan bir şey. Ve bu da işte araştırmanın ciddi şekilde arka plana itilmesine sebep oldu. İkinci sonuç olarak ise işte üniversitelerin beklentilerine de cevap verebilmek.
vermek sebebiyle ve aynı şekilde kavramsal çalışmaların ne yazık ki değer verilmediği dünyamızda ve bunun realist okulun bunu öne çıkartmaması sebebiyle İslami bankalara ya da finansal kurumlara ait dataları kullanarak, ben, benim de yaptığım şey, bu dataları kullanarak bunlar üzerinden makale ve araştırma yapıp arkasından bunu İslami finans olarak ifade etmek de çok anlamlı gelmiyor. Yani İslamik bankacılığıyla ilgili dataları kullandığınız zaman siz İslami finansta aslında specialize olmuş birisi olmuyorsunuz. Siz sadece data kullanıyorsunuz. Ve dolayısıyla onun için piyasada bir birçok arkadaş ne yazık ki sadece data üzerinden çalışmalarla araştırmacı olunduğunu düşünüyor ki bu alanda ne yazık ki orada da ciddi şekilde problemimiz var. Yani iki tane datayı, on tane datayı artık neyse onlarca bankanın datasını bir araya getirip ekonometrik bir çalışma yaptığınız zaman onu A da yapabilir, B de yapabilir. Ama aradaki fark, eğer siz İslami finansla ilgili kavramsal bir altyapıya sahipseniz o paper'a verebileceğiniz, o makaleye verebileceğiniz bir narratifiniz vardır, bir hikayeniz vardır. Dolayısıyla orada bir hikaye üretebilmiş olursunuz. Yoksa datayı bir araya getirip herkes yapabiliyor. Ve orada da öyle bir problem çıktı. Dolayısıyla araştırmadan bahsediyoruz, önemli ama araştırmanın niteliği de aynı şekilde önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu çerçevede İslami finansla ilgili ya da İslam ekonomisiyle ilgili kavramsal teorik ve paradigma ile ilgili çalışmaların ciddi şekilde gelişmesinin sadece bilginin gelişmesi anlamında değil ama İslami bankacılığın kendi sürekliliğini sağlaması bağlamında da aslında oldukça önemli. Çünkü ciddi şekilde insanlar İslam bankacılığıyla konvansiyonel bankacılığı arasındaki soruyu bir türlü çözebilmiş değiller, farklılığı görebilmiş değiller. Onun için işte Müslüman dünyanın en büyük iki ekonomisi olan Endonezya ve Türkiye'de hala yüzde dört ve beşlerde giden bir İslam bankacılığından bahsediyoruz. Dolayısıyla kendi paylarını arttırabilmeleri için bile ciddi şekilde araştırmaya dayalı bu programlar onların da beklentilerine aslında karşılık verebilecektir. Yani uzun dönemli bir yatırımdır aslında. Hem bilginin gelişmesi ki bizim için önemli olan, hem de onların kendi sürekliliklerini ve farklılıklarını ifade edebilmesini sağlamaları açısından yeni enstrümanların, yeni çözümlerin bulunması bağlamında anlamlı olacaktır diye düşünüyorum.